Günaydın. Geçen şeriatla ilgili çekmiş olduğum videoda bayağı bana okalı mesajlar yazmışsınız. Lakin kişi bilmediği şeyin düşmanıdır ve sizler de araştırıp bilmediğiniz için şeriatı hep kötü gözle görüyorsunuz. Ya düşünsenize, sokaklarda eli kolu rahat gezen katilleri, tecavüzcüleri, orman yangınlarını e, çıkaran kişileri gördüğünüz vakit şunları bir Taksim meydanına sallandırsalar da bir daha böyle hata işleyenler olmasa dediğiniz olmadı mı hiç? İşte bunu size şeriat söylüyor aslında. Ee, mesela şöyle diyorsunuz, işte biz okuyamayız, rahat rahat gezemeyiz, özgürce yaşayamayız. Mesela şeriatın yetiştirdiği atom bilimcisi, atomun babası Cabir bin Hayyam'ı bilmez misin? Ee, astronom, dil bilimcisi olan e, Ali Kuşçu'yu bilmez misin? Altı asırdır Osmanlı'nın hüküm sürdüğü, e, Osmanlı'nın fikir babası olan Şeyh Edebali'yi bilmez misin? Akşemseddin'i, Fatih'i bilmez misin? İşte bunlar şeriatın yetiştirdiği insanlar. Peki sen ne biliyorsun? Sana sorsam e, İstanbul fethini, onu bilmezsin. Kendinizi Z kuşağı altında e, güya özgür, güya modern, güya çok bilmiş gibi gösterip aslında hiç bilmeyen insanlarsınız sizler. Şeriat gelirse el kesilir diyorsunuz. Hırsız sen değilsen neden korkuyorsun? Umarım anlaşılmıştır. Eyvallah.